Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Neredeyiz? Beta Enerji Karavanı'ndayız. Beta Enerji Karavanı'yla Cremona'ya veda ediyoruz. Prometeon Cremona ayağı bitti. Pazar günü sona erdi ve pazar günü işin aslı Superbike'ta tam istediğimiz gibi oldu diyebiliriz. Öncelikle ne istiyorduk? Bulega'nın yarışı kazanmamasını istiyorduk. 25 puan almamasını istiyorduk. İstediğimiz gibi oldu. Danilo Petrucci demiştik. Danilo Petrucci bugünkü hem Superpole yarışını hem de ikinci uzun yarışı kazandı ve Dünya Superbike Şampiyonası'nda triple yani hat-trick yapan ikinci İtalyan isim oldu. Danilo Petrucci'yi hakikaten kutluyoruz ama biliyorsunuz Assen'de Petrucci'nin yokluğunda yerine Spinelli gelmişti. Spinelli Barni Ducati takımına orada bir birincilik kazandırdı. Hani şansa bala bir birincilik kazandırdı ve herkes demişti ki ya Petrucci bu kadar iyi bir pilot aslında, bu kadar birinciliği hak ediyor ama bir türlü birinci olamadı. Yani adamın bir tanesi geldi Petrucci'nin yerine ve şansı yaver giderek yarış kazandı. Evet, öyle şeyler olabiliyor. İşte bugün de ne oldu? Danilo Petrucci üçlüyü gerçekleştirmiş oldu bu hafta sonu ve en çok bize yaradı bu. 62 puan topladı buradan Petrucci. Şampiyonada evet bir iddiası yok fakat en önemli olay bizim Toprak Razgatlıoğlu'yla rakiplerinin arasının daha hızlı kapanmasına engel olmuş oldu. Aynı performansı Iannone'dan da bekliyorduk fakat dün gerçekleşen kazada birazcık sakatlanmış. Bugünkü ikinci yarışta bunu daha çok belli etti. Bugün Bautista bakın arkadan başladı, geldi, Bulega'ya yetişti ve Bulega'yı geride bırakmayı başardı. Bunu nasıl yaptı? Bu çok önemli. Bunları iyi analiz etmek lazım. Hep diyoruz gram altın, gram altın, gram altın hafifliği sayesinde lastiklerini koruyor ve yarışın ikinci yarısında herkes yavaş yavaş tur derecelerini 0.3, 0.5, 0.7 daha yavaş atmaya başladığında o hala lastikleri iyi olduğu için aynı tur derecelerini üst üste gerçekleştirmeye devam ediyor ve bu şekilde Bulega'ya yetişti ve Bulega'yı ikincilik koltuğundan üçüncülük koltuğuna atmayı başardı. Biz buraya 55 puan farkla gelmiştik. Bulega ile aramızda biz buraya gelirken 55 puan vardı arkadaşlar. Şu anda lider yine Toprak Razgatlıoğlu. Toprak buradan bu defa 13 puan farkla Aragon'a lider olarak gidiyor.
Hala lideriz. Yani Fransa'da 3 tane yarışa çıkamadık. Cremona'da 3 tane yarışa çıkamadık. Toplam 6 tane yarışa çıkamadık. Fakat liderliğimiz hala devam ediyor. Ne demiştik? Aslında biz Toprak Razgatlıoğlu'nun Aragon'da ya da Estoril'de en kötü şampiyonluğunu ilan etmesini bekliyorduk. Sonraki iki, mesela Aragon'da şampiyonluğu ilan etseydik sonraki iki yarışta hiçbir şey yapmasak bile zaten şampiyon olmuş olacaktık. Şimdi şöyle bir şey olmuş oldu. O verdiğimiz avansları daha erkene almış olduk. Sonraki yarışlarda bu defa performansımızın iyi olması gerekiyor. Tabii bmw de bu noktada bunu düşünüyor. Toprağın yerine getirdiği yarışçı Marcus ne yaptı? Yeni bir motor açtılar kendisine. Toprağın hali hazırdaki motor haklarını bitirmemek, hali hazırdaki motosikletin motorunun kilometresini yükseltmemek adına hem daha yeni ve daha az kilometreli motorun olması hem de bu ikinci söylediğim dezavantajı yaşamamak, onu avantaja dönüştürmek adına cezasına katlanarak yeni toprağın yerine yarışan Marcus Reiterberger'e yeni motor açtırdılar ve kendisi de cezalarını çekerek bu yeni motoru kullandı. Ceza demişken de bu cezalar ne? Bu cezalar arkadaşlar grid'e en arka sıradan başlamak, yarışa en arka sıradan başlamak ve yarış içerisinde de 2 tane uzun tur gerçekleştirmek. Ona rağmen bu arada bu hafta sonundan Toprak Razgatlıoğlu'nun yerine yarışan Marcus 3 puan topladı hanesine ve artık sıralamada kendi ismi de var ve 3 puanla en arkalarda yer alıyor. Abiden daha iyi bir performans bekliyorduk fakat abi 7.likle yetindi bu hafta sonu ve markalar şampiyonasında da Ducati yeniden tabii ki iki pilotu da kürsüye çıkınca liderliği ele geçirmiş oldu. Fakat biz öncelikle liderliğimize bakıyoruz. Toprak Razgatlıoğlu şu anda lider olarak devam ediyor arkadaşlar. Bu hafta sonu aynı zamanda MotoGP de vardı. MotoGP şampiyonasında da Enea Bastianini, bakın o da Ducati'den başka takıma gönderildi adeta. Yerine Marc Marquez geliyor. Fakat Enea Bastianini bugün Ducati'nin MotoGP tarihindeki 100. zaferini elde eden pilot oldu. Bu kişinin Francesco Bagnaia olmasını çok bekliyordu insanlar. Fakat Bagnaia <clears throat> ne yazık ki bu hafta sonunda düşerek çok önemli puanlardan olmuş oldu. Bu iş tabii ki Jorge Martin'e yaradı. Jorge Martin de şu anda Misano yarışını ikinci sırada tamamladı. Arkasında da Bagnaia düşünce üçüncülük kürsüsüne de Marc Marquez çıkmış oldu. Marc Marquez de kendini göstermeye devam ediyor. Deniz Öncü hastaydı. Zaten zor motosikletin üzerinde duruyordu işin açıkçası. Yarışa katıldı fakat erken bir kaza sonucunda da Deniz de yarışa veda etti ve bugünkü Moto2 yarışından puansız geri döndü. Süper Sport'a geçelim. Süper Sport'ta neler oldu? Milli sporcularımız Bahattin Sofuoğlu ve Can Öncü bugün start aldılar. Bahattin arkalardan 18. sıradan start aldı. Ben 14 demiştim. Oradaki sıralama tekrar düzeltildi ve 18. sıradan start aldık bugün. Startta önündeki rakibi düşüp yol ortasında kaldığı için Bahattin orada bir gaz kesti. Rakibine çarpmamak için o gaz kesmesi nedeniyle de <clears throat> toplamda 3 kişi daha onu arkadan geçtiler. Önde birisi düşmüştü. Arkadan 3 kişi daha geçti. 20. sıraya kadar geriledik orada. 20. sıradan Bahattin atağa kalktı. Yakaladığına yapıştırdı, geçti ve böyle böyle 11. sıraya kadar yükselebildi yarışın içerisinde ve yarışı 11. sırada tamamladık MV Agusta ile. Can Öncü ise biraz daha öndeydi. 6. sıradan start aldı. Startla birlikte çok iyi bir start aldı gerçekten. Can'ın startı çok çok iyiydi. 4. sırada ilk virajı döndü. 4. sırada uzun bir süre devam etti fakat daha sonra rakipleri lastik bitmeye başlayınca Can'ı geçmeye başladılar ve Can bugün Prometeon Cremona roundundan 8. sırada ayrılmış oldu. Puan kazandı. O yönden iyi. Motosikletiyle ilgili de bazı değişiklikler yapıldı Can'ın. İstediği bazı değişiklikler vardı. Parça değişiklikleri vardı. Onları da Puccetti takımı yaptı ve Can biraz daha iyi hissettiğini söyledi kendisini. Bakalım şimdi buradan Aragon'a gidilecek. Biz Beta Enerji Karavanı'ndayız. Beta Enerji'ye çok teşekkür ediyoruz bize destek olduğu için. Beta Enerji Adana'dan bir firma bu arada sevgili arkadaşlar. Özellikle sıfır karbonla ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalar yapıyorlar. Daha doğrusu nasıl söyleyelim, çevre duyarlılığı yüksek olan bir firma. Sağ olsunlar bize de böyle bir destekte bulundular. Beta Enerji Karavanı'yla MotoEtkinlik Beta Enerji Karavanı'ndayız şu anda. Yayınımızı da buradan bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Buradan Milli sporcumuz Bahattin Sofuoğlu ile birlikte yola çıkacağız. Aragon'a geçeceğiz. Karavandan maceraları sizlerle paylaşacağız. Yolculuktan bazı videolarımız olacak muhakkak ve Aragon'da da yine Beta Enerji Karavanı'yla sizlerin karşınızda olacağız. Buradan kendilerine de işbirlikleri için de çok teşekkürler. Gerçekten çok işe yarıyor bu arada. Şu anda Cremona'dayım ben hala. Pistin o taraflardayım. Yarın yola çıkacağız. Sevgili Özkan da bize katılacak ve beraber yolculuğa başlayacağız. Toprakla ilgili sorular geliyor. Toprakla ilgili sorularla devam edeceğim. Toprak arkadaşlar şu anda sağlık merkezinde tedavisine devam ediliyor. Toprak'ın çarşamba günü son bir tahlili olacak. Çarşamba günü kendi doktorları, bakın dikkatli söylemeye çalışıyorum burayı. Toprak'ın kendi doktorları Toprak'ı muayene ettikten sonra yarışabilirsin ya da yarışamazsın deyip Aragon'a gönderecekler ya da göndermeyecekler. Ben bunun gerçekleşeceğine inanıyorum ve Aragon'da daha sonra Dorna kendi sağlık merkezinde tekrar Toprak'a bakacak ve diyecek ki yarışabilirsin ya da yarışamazsın. Fakat zaten söylediğim gibi biz %99 şu anda yarışabilecek diye düşünüyoruz. Toprak da ben hazırım diyor. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Yok Toprak sezonu kapatmış. Yok bilmem kim bir şey demiş. Şurada şöyle yazmışlar. Ötekiler böyle söylüyor. Dedikodular var. Arkadaşlar bunlara inanmayalım. Bunlara prim vermeyelim. Birinci ağızdan şu anda duyuyorsunuz, öğreniyorsunuz olup biteni. İnşallah da dediğim gibi Aragon'da Toprak Razgatlıoğlu sayesinde Superbike'a da tekrar heyecan gelecek. Superbike yarışında işin açıkçası Toprak yokken kim birinci olacak gözüyle baktık, izledik ve Danilo Petrucci'ye gün açıkçası doğdu ve benim de sevdiğim pilotlardan birisi ama geliyordu zaten. Daha önceki yayınlarda da Danilo Petrucci geliyor, birinci olacak diye de söylemiştim. Aynı o şekilde de gerçekleşti. Sorularınıza bakacağım şimdi. Destek aldık biraz önce. Kimden? Cihan Fidanboylu'ndan. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar abi demiş Cihan. Cihan çok teşekkür ediyorum. Desteğin için de çok teşekkür ediyorum. Tıklamayı unuttum. Şöyle ekrana alalım. Ve soruları, Toprak'la ilgili sorular var ama bunların çoğunu cevaplamış oldum diye düşünüyorum şu anda.
Hemen sorularınızı bulmaya çalışıyorum bu arada. En sonunda da soru yok galiba. Burak Tural, iyi yayınlar Ahmet Bey, çok güzel, güncel ve en doğru yayınları bir tek siz yapıyorsunuz demiş. Teşekkür ederim. Elimizden geldiğince doğru ve güncel yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Çünkü şu anda gördüğünüz gibi pistteyiz ve sürekli milli sporcularımızla beraber onların yanında destekçisi ve onların durumlarıyla ilgili son haberleri sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. İşte bu noktada Beta Enerji'nin bize yaptığı bu güzel sponsorluk bizim gücümüze güç katıyor. İnşallah daha güzel işlerde de bir arada olacağız ve kendi yaptığımız işleri de daha üst kaliteye bu şekilde çıkarabilmiş olacağız. Murat, iyi yayınlar demiş. Bir sorum var. Moto2'de makinelerin birebir aynı diye biliyorum. Peki bu birebir aynı olma durumu şanzıman dişli oranlarına kadar aynı mı? Gençler hak ettiği yerde değil demiş. Şimdi Moto2'de gençler demişken Moto2'de bizden sadece Deniz Öncü var. Moto2'de motoru arkadaşlar, motoru Triumph veriyor. O motora istedikleri şasiyi, diğer yürür aksamı koyup, süspansiyonu koyup yarışıyor takımlar. Orada güçten ziyade böylelikle işte ayarlar, doğru pilot, doğru ayarlar çok önemli olmuş oluyor. Yani eşitliğin olduğuna inanıyoruz. Artı motorlar da öyle hani sen 5 numarayı alacaksın, sen 6 numaralı motor senin. Kanka bizde bir tane 3 numara var. Acayip değerli. 3 numara işte şuna verelim. Öyle bir şey olmuyor. Bir tane tombola poşeti var. Öyle söyleyelim. Bir tombola şeyin içerisinden elini sokuyor, karıştırıyor, çekiyor. Bana diyor 11 numaralı motor geldi diyor. O çekilişi yapan hangi takımın yetkilisi ise gidiyor 11 numaralı sandığın başına 11. motoru alıyor, motosikletine takıyor ve yarışıyor. Böyle bir durum var. Bunu da buradan söylemiş olalım. Petrucci sonuçta ex MotoGP pilotu, Dakar birinciliği var vesaire, vesaire, boş adam değil demiş Özgür. Özgür, hakikaten Petrucci hem boş adam değil ama yaşlı adam, artık yoruluyor aslında. Evet, Dakar'da birinciliği var. Dakar'ı komple kazanmadı, onu da söyleyelim. Ama etap birinciliği var ve Dakar'da MotoGP pilotu olarak gelip de etap birinciliği almak da çok büyük bir iş. Onu da söyleyelim. Moto Amerika'da birinciliği var. MotoGP'de zaten birinciliği var. İşte burada da birincilik yapmıştı. Bir de üzerine bir hat-trick yapmış oldu bu hafta. Şu anda Barni takımı güzel bir yerlerde eğleniyordur diye düşünüyorum. Sabaha kadar uyumazlar. Ama şimdi düşününce Öyle bir şansları çok yok. Çünkü buradan hemen Aragon'a gitmeleri, tırları, bütün kafileyi oraya götürmeleri gerekiyor. Ama mutlaka İtalyan oldukları için mutlaka eğleniyorlardır. Mutlaka bir parti yapmışlardır. O noktada da onu da söylemiş olalım. Hızlıca chat'e hemen bakıyorum. Çok uzatmayacağım arkadaşlar bugünkü yayını. Yerimiz çok iyi değil. İnternetle ilgili sıkıntımız var. Ama umarım çok fazla kesiklikte yaşamıyorsunuzdur. Selim Kaykaç destek atmış. Teşekkür ediyoruz. Selim, desteğin için sağ olasın. Hemen yorumlara bakmaya çalışıyorum. Şu anda Cremona'dan arkadaşlar 13 puan farkla lider olarak döndük. Böyle bir durumumuz var. Erdinç destek atıp soru sormuş. Allah Toprak, Can, Bahattin ve Deniz'i nazarlardan korusun. İnşallah Aragon'da 3 sporcumuzdan kürsü gelir ve bizler yeniden eski güzel günlere döneriz demiş Erdinç Kara. Amin demekten başka bir şeyimiz yok şu anda. İnşallah güzel günler gelecek illaki. Başarılı günler yakın. Hep bir kırılma noktası oluyor. O kırılma noktasını bekliyoruz bazı noktalarda. Ama sporcularımızın kalitesinden, yeteneğinden eminiz. Bu noktada da olmaması için tek neden yanlış motor, yanlış ekip olmuş oluyor. İşte doğru ekip, doğru motor, doğru zaman gelince de zaten istediğimiz o güzellikler üst üste gelecektir. Ahmet Rıza Karakuş, Danilo Petrucci çok hırslı ve toprağa karşı da çok saygı duyuyor. Yaşlı kurt toprağın liderliğini korudu demiş Ahmet Rıza Karakuş. Ahmet, desteğin için de teşekkür ediyorum. Tugay beni buradan Tugay aldı Milano Havalimanı'ndan. Tugay bana Danilo Petrucci'den bahsetti. Danilo Petrucci'nin bir programda Toprak'la ilgili soruya daha doğrusu ne kadar toprağın kaliteli, ne kadar iyi bir pilot olduğundan, yetenekli bir pilot olduğundan ve aynı zamanda padok içerisinde, yarış dışında yani pist dışında da çok böyle kaliteli bir kişiliğe sahip olduğundan bahsettiğini ve Tugay'ın da bunları duyduktan sonra abi çok gurur duydum, çok sevindim, daha da çok sevdim toprağı diyerek bana bunu anlattı. Bu arada Bahattin de nereye? Bologna'ya inmişti. Bahattin'i de Çetin aldı. Çetin'le bugün görüşecektik ama bir türlü denk gelmedik. Çetin, çok teşekkür ediyorum ama bir araya gelemedik. Bugün birkaç kişiyle buluşacaktık. Koşuşturmacada böyle tabii onlar da yarış zamanında yarışı izliyorlar. Yarış sonrasında ben iş yapıyor oluyorum. O aralarda böyle denk gelemedik bugün ama bugün hafta sonu buraya düne nazaran daha fazla Türk seyirci geldi ve milli sporcularımızı desteklediler. Allah hepsinden, herkesten razı olsun. Bunu da buradan söylemiş olayım. Mesela bir tanesi şimdi gördüm bakın. Rab Şabin yazmış. Petrucci ve Aksel topraktan çok iyi bahsediyorlar demiş. Evet, zaten topraktan kötü bahsetmek için toprağın kötü bir şey yapması ve karşı tarafa koz vermesi gerekiyor. Toprak öyle bir adam değil. İçinde de zaten onlara karşı, rakiplerine karşı pist dışında bir kötülük yok. Bir şey yapmadığı için bir yandan da iyi yarışlar çıkardığı için şu anda herkes tarafından seviliyor ve sayılıyor. Fakat her zaman hani benim kendime dair söylediğim bir şey var. Hani iyi gününde de olsan kötü gününe göre hazırlığını her zaman yapacaksın. Çünkü hani bugün iyisin, herkes seninle iyi ya da en azından belki de yüzüne gülünüyor ama yarın öbür gün işler biraz kötü gittiğinde ama o zaman işte o yüzler gerçek hallerini sizlere gösterebiliyorlar. O yüzden her zaman temkinli olmak lazım. Ama hiçbir zaman da iyiliği elden bırakmamak lazım arkadaşlar. İyilik eden eninde de sonunda da illaki o iyiliğin karşılığını yine bir iyilik olarak görüyor ki iyilik beklemeden bunları yapmak gerekiyor ki zaten o iyi niyet sizi daha güzel yerlere götürüyor. Bir şekilde de onun karşılığını başka bir yerden, başka bir şekilde mutlaka görüyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. Evet abi kaç yarış kaldı? Toprak ne zaman <laughs> şampiyon oluyor demiş Abdülhamit 2. Şimdi Abdülhamit şöyle söyleyelim. 3 tane yarış kaldı. Şimdi buradan bu hafta sonu için Aragon'a gidiyoruz. Sonra bir hafta boşluk var. Orada neredeyim? Ben orada Adana'ya gidiyorum. 4 6 Ekim tarihlerinde Adana'da olmuş olacağım. Bunu da buradan sürpriz ama söylemiş olalım artık. Duyurmuş olalım. Orada Teknofest var. Beta Enerji Teknofest'te yer alıyor. Teknofest'te Beta Enerji standında olacağım arkadaşlar. Bakalım bazı sürprizler olacak gibi. Orada inşallah ben de ilk defa çok istediğim, hep oraya gitmek istiyordum Adana'ya. Böylelikle Adana'ya da gitmiş olacağım. Onun dönüşünde hemen sonraki hafta Portekiz'de Estoril'de yarış var. Estoril'den de hiç Türkiye'ye gelmeden Beta Enerji karavanı ile yine Estoril'den aşağı iniyoruz Jerez'e. Jerez'de sezonun son yarışına. Şu anki gidişat Toprak böyle %100 geri dönerse Böyle hani şans olarak Estoril'de şampiyon olma şansımız yok mu? Var. Yani rakibin düşmesi vesaire gerekiyor. Puan farkını açmamız gerekiyor. Ama esas şampiyonluk şu anda son yarışa kaldı gibi görünüyor işin açıkçası sevgili dostlar. Jerez'de ilk yarış, yani Jerez'de cumartesi günü şampiyon belli olur diye düşünüyorum. Evet dostlar, sorularınıza cevap vermeye devam edeceğim. Bir arkadaşım abi demiş, şeyi açar mısın? Puan durumunu açar mısın? Öyle seni dinlerken daha çok zevk alıyorum demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Puan durumu bu şekilde. Toprak Razgatlıoğlu arkadaşlar 365 puanla lider. 21 yarışa katılabildi. 6 yarışı kaçırdığı için yani 27 tane toplam yarış gerçekleştirildi şu anda. Bunların 21 tanesine katıldı. 365 puan topladı. 5 kere pole pozisyonunu elde etmiş oldu. 21 yarışın 18'ini podyumda tamamladı. Ve 21 yarışın 15 tanesini kazandı. Kalan 18 podyum yarışının da bir tanesini ikinci, iki tanesini de üçüncü olarak tamamlamış oldu. 9 kez de en hızlı tur zamanını elde etmiş oldu. En yakın rakibi Nicolo Bulega 352 puan, yani 13 puan arkasından takip ediyor Toprak Razgatlıoğlu'nu. Durum bu şekilde. Şurada yalnız bir şey fark ettim bugün. Parc Fermé'de Bautista ve Bulega neredeyse hiç yan yana gelmedi. Birbirlerini pek tebrik etmiyorlar gibi demiş Bilal Can'dı. Valla Ducati takımında bir bomba var. O bomba patlamış ve o bomba daha uzun süre etkisini devam ettirecek diye düşünüyorum ki 2025 sezonu için biliyorsunuz Bulega ve Bautista ile devam ediyor Ducati takımı. Tolunay Erdun destek atmış. Ahmet abi selamlar. Can ve Bahattin'in yeni takımları resmi olarak ne zaman açıklanır demiş. Resmi olarak yeni takımların Aragon yarışı sonrasında ya da sırasında belli olmasını beklediğimi daha önce söylemiştim. Yine aynısını bekliyorum. Önümüzdeki hafta bence Bahattin ve Can'ın yeni takımları belli olur. Hakkımızda hayırlı olsun. Onlar da netleşir diye düşünüyorum. Yani o zaman ne olmuş oluyor?
Aragon yarışına Toprak'ın da gelmesiyle birlikte full kadro, ekip, milli ekip orada olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Latif demişti Toprak öyle ya da böyle Allah'ın izniyle şampiyon demiş. İnşallah. Kutup Yıldızım önceden alınan puanlar ve farklı bitirilen yarışların meyveleri şimdi daha anlamlı demiş ya. Toprak da işte ne diyordu? Arkadaşlar biraz sıkılıyorsunuz ama kusura bakmayın. Ben hazır böyle devam ediyorken biraz daha böyle devam etmeyi deneyeceğim demişti. Hakikaten de işte onlar şu anda işe yarıyor. Evet beyler, beğen tuşuna abanın demiş HS. Sevgili arkadaşlar, beğenilerinizi bekliyoruz. Destekleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok önemli. Onlar sayesinde buralardayız. Buralardan size ulaşmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da bu şekilde devam edeceğiz. Bulega kadar <laughs> sinsi bir insan görmedim. Uyuz olur <laughs> demiş Beri. Yani bizim ekipte at ağızlı diyorlar Bulega'ya. Bugün de o geçildiği için yine o pozisyona gelmişti. İlk gün biraz daha böyle gülümsüyordu, gülüyordu ama toprağın yokluğunda yine birinci olamadı. Az daha podyumu da kaçırıyordu. Ama şanslı, yapacak bir şey yok. Bulega çok kurnaz, cin gibi demiş Mahmut Öztürk. Aragon Şampiyonlar Ligi demiş Stark. Turşusu çıktı artık şu yeni takım sorularının. Arkadaşlar sormak için soran bile var. Zaten öyle bir şey olsaydı adam başla yazardı demiş. Evet, onlar belli olduğunda zaten onları hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Erdinç Kara, Toprak'ı özledik. Paylaşım yapmadığı için ne durumda olduğunu bilemiyoruz. Kendisini çok sevdiğimizi ve sağlığı için duacı olduğumuzu bilmesini isterim demiş. Aynı şekilde ileteceğiz. Çok teşekkür ediyorum Erdinç Bey, hem destek için hem de bu iyi dilekler için. Ali 15oğlu üye olmuş. Üyelik için teşekkürler. Üye olan arkadaşlar özel videolara ulaşacak. Şimdi yarış hafta sonunu tamamladık. Özel videolar gelecek. Onlarla ilgili güzel videolar var. Onu da söylemiş olayım. Yavaş yavaş yayını bitireceğim arkadaşlar. Çok uzatmamak istiyorum. Gerçekten ama gerçekten destekleriniz için çok teşekkürler. Milan Knezevic. Tito Rabat neden 54 numara kullandı abi? Geç katıldım, başkası da sordu ise özür dilerim demiş. Tito Rabat 53 numara değil miydi ya? 54. Yani Tito Rabat 54'ü kullanamaz. Çünkü 54 onun, Tito Rabat'ın yarıştığı kategoride toprağın numarası.
Toprak için hani geçmiş olsun kağıdı sergilediler. Puccetti zaten bunu yaptı. O güzeldi. İyi akşamlar ve Aragon kadar da güvenli yolculuklar kardeşim demiş Mehmet abi. Mehmet abiye de teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, çok teşekkürler destekleriniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için. Şimdi Beta Enerji Karavanı'yla buradan yola çıkacağız. Aragon'a gideceğiz. Arada canlı yayınlarımız olacak. İnşallah sürpriz yayınlar da olur. Takipte kalın. Gönderi bildirimlerinizi bu çan işaretinden açmayı unutmayın. Instagram'da da aynı şekilde gönderileri kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların daha kaliteli versiyonları YouTube kanalımızda, Instagram'da da eş zamanlı olarak canlı yayınları yapmaya çalışıyoruz. Yeni yayında görüşmek üzere. Herkese çok çok teşekkürler. Destekleriniz için çok sağ olun. Bir hafta kadar yurt dışındayız. Haftaya pazartesi itibariyle de Türkiye'deyiz inşallah. Aragon yarışı sonrasında orada zaten yayınlarımız biraz devam edecek. Yeni yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.